Geçenki Squid Game videosunda gidip oyunu oynamamışım. Ben orada oyun olduğunu anlamamıştım. Acele ettiğim için oyunu görmemişim ama şimdi oradaki oyunu oynayacağız. Burada bir oyun var. Squid Game'deki oyunlar var. Her seferinde de değişiyormuş. Şimdi bir silah alıp gitmem lazım buraya her türlü, yoksa arkadan vuruyorlar. Ana. Aa, başka bir oyun daha var. E çok iyi. Böyle oyunları yapıyorsunuz. Oyunları yaptıktan sonra buradaki efsane chestleri alıyorsunuz abi. İçinden de manyak şeyler çıkıyor gerçekten. Ay ay ay. Juice World. Let's go. Bu arada rankımı arttırdım. Artık bot gelmiyor. Haberiniz olsun. Fight zamanı. Tamam, loot'um çok iyi. Şöyle uçuyorum, kaçıyorum. Elimde, elimdeki şeyi alana kadar. Aha, şurada şey var. Aa, vurdum, adam öldü. Nice. Tam da loot'a gelmişti. Arkamda biri var. Hissetti baba. Önümde biri var. Yolu. Abi kimi vursam düşüp ölüyor, şaka gibi. üç kere oldu bu oyun. Oha. Ay Gold Scar mı? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun, özledim Gold Scar'ı. Gold Scar'ı özledik. Oğlum kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ağacın üstünden mi sıkıyorsun gerçekten? Bir pump shotgun alabilir miyim? Millete ne güzel deli gibi pump shotgunlar.
Oğlum ben bu Scar'la herkese havada vururum. Gerçekten yani. Ay ay ay. Kokona ochi hiyasubida. Scar efsane. Oo, bu şey Scar bir de yani. Boru değil. Sadece Gold A R değil. Legendary A R. Bayağı iyi. Baksana şuna. Oy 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 oy. Film, kill sayım çok iyi şu an. Gerçek oyuncular, botlar fark etmiyor gördüğünüz gibi. Önceki videoyu izlediyseniz orada otuz bir vurmuşum. Bazıları otuz bir bıraktım sanmış ama yanlış anlamışsınız. Orada otuz bir kill demek istedim. Kardeşim sakin ol, beni gerdin iki saniyede, ne yaptın öyle? Zamanında çok... Eee dostum, oyun, oyunu oynamayacağım mı? Ya kaç tabii, ben de kaçardım da. Kaç tane topum var? Güzel. Aha pump. Ya şunlar bana hiç çıkmıyor. Hep milletten topluyorum. Yine aynı şey oldu. Let's go. Loot'um bayağı iyi. Bir tane de şey bulursak zıplama itemidir, uçma itemidir falan filan. Çok güzel olabilir. Nice. on beş kill. yirmiyi görür müyüz? Hadi bakalım. Reboot kapandı mı? Yok. Reboot bir dakikaya kapanıyor. N T N T. İnşallah snipe yemem bir aradan. Bu sefer akıllılık edip önce armor'ımı fullüyorum. Ulan sniper'ı ben alacaktım önümden. Kaptı adam. Bırak o sniper'ı. Ulan sen kimi kovalıyorsun lan, bir yukarı bak ulan. Güzel sniper'ımız var. En sevdiğim sniper'lardan birisi. Abi reload gerçekten çok keyifli ya. Bir sürü silah var, her şey var. Loot sorunu yok. Ölüyorsun, doğuyorsun falan.
Evet, bir de ıskalamasam bu kadar. Ama bak yandan gelen adam beni şu an deli etti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Terbiyesiz herif seni. Aşağı mı kaymıştır bu kaçmak için? Biraz riskli bir şey yaptım ama olsun olsun. Canım çok az bu arada. Medkit falan bir şeyler acilen bulmam lazım. Ah! N T be. Burada bu oyun var. Bu Kokona Gochi. Oyunu nerede abi tam olarak? Tam olarak nerede? Allah aşkına bilen bir yorumlara yazsın ya. Rastgele mi geliyor, gelmiyor mu? Ay pump çok güzel, çok güzel. İşte bu beni, bu beni harbi mutlu etti şu an. E, Abi dalga mı geçiyor? Oğlum herhalde burada atılmıyor <laughs> yani. Şimdi item yokken buradan geçmek çok kolay. İtemi alıp geri dönmek çok zor. Onu bir çözemedim. Niye? Psikoloji böyle bir şey galiba. Neyse. Red light, green light olmadığı için gidiyorum. Ay. Güzel. Bu arada önceki oyundan sonra gold oldum. Gold'da direkt bot yok diyebiliyorum. Hadi bakalım. Arenayı kasacağım ya. Gittiğim yere kadar kasacağım arenayı. Ah! Ah! Ya aa, böyle bir şey olabilir mi ya? Ağaca atmıyor muydu? Ne güzel loot'um vardı, ona üzüldüm ya. Pump'ım vardı. Direkt loot'uma gidiyorum. İnşallah kimse yoktur. Al işte. Loot'umu aldı mı adam? Öldük.
Loot'umu almış bir de beni ghostlu şey yapıyor kenarda. Seni var ya koparırım. Güzel, pump'ımızı geri aldık. Vallahi çok üzüldüm bir an ya. Düşüp öldüm diye. Pump çıkmıyor abi çünkü. En sevdiğim de silah <laughs> ya, gitmesin lütfen. Yukarıda galiba. Hemen üstümde adam. Yat bakalım. Oh be. Canımı fullemek çok iyi geldi. Let's go. Nice diyor. Bir ping mi girdi? Ne oldu? Aa, bu silahın şeyi mi vardı lan? Deagle'ım da var. Çok güzel. Oyna oğlum. Ya böyle abuk subuk planörleri alıyorsunuz. Adamları nasıl vuracağız? Taşın arkasında mısın? Bu sesler beni harbi tribe soktu. Bu ne ya? Ay, gold pump. Ver bakayım onu. Senin de üstünü kapatalım, sonra bir alıp kıçımızda patlatmasın. Gerçi öyle çok silah var kıçımızda patlayabilecek ama. Benden başka kimsenin pump olmayacak. Ya bu ne oğlum, taşın içinde misin oğlum? Şurada bir yerde o. Buralar ne kadar güzelmiş ya. Epic Games gerçekten bu map'i yapmış yani. Kesinlikle bu map'i yapmış diyebiliriz. Hemen şuradaki adamın üstüne doğru bir hook atıyorum. Okona ochi.
Benim lan bu. <laughs> Kendi duvarınıza bir kere vurunca adamlar mal oluyor. En sevdiğim taktiklerden birisi. Kendi duvarımı vurunca direkt edit yapmaya çalışıyor. O sırada ben yapıp girince kalıyor öyle. Ya şu sprint yandan düşme hiç hoş değil açıkçası. Oh, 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 sana bir. Biraz yükselelim, bir sakinleyelim. Sen de bir sakinle dostum. Çok da kendini de bir bok sanma yani. Beni deli etme. Aşağıda Flowberry Riz vardı. Onu bir alayım. Ama ağzını ağaç gibi ana a. Oğlum bir gitsenize ya. Aa. İntikam almaya mı geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunlar neymiş? Jets Glider Gun. Bu ne ya? Alanda değil misin dostum sen? Biraz şöyle space alalım. Oo, geri geldim, geri geldim. Tamam, özlemişsindir. Let's go. Ya kardeşim ne yapıyorsun orada ya? Gerçekten ne yapıyorsun orada ya?
Eğil kalk eğil kalk bir şeyler yapıyor. Umurumda değilsin. Yapıştıracağım, geçeceğim. Ego değil dostum. Şu an oyun oynayacak halimiz yok. Oyun oynuyoruz çünkü. Ey. Bu kostüm ne tam olarak? Herkes bu kostümü giyiyor. Armor'ım az. Ay, ah şu güzel. Ver abi. Çok güzel. Bunun yanına gelir mi adam? Ya bu çok kötü oldu. Glider açması, açması çok kötü. Anne! <laughs> Eve kedi girdi. Normalde annemle yaşamıyorum. Annem bugün ben de. Videoları biraz baltalıyor. <laughs> Anam lan, lan o beni baltalarsa baltalar. Oğlum at bak, Grappler'dan sonra silaha geçer misin? Başkasıymış bu, ölüyordum az daha. Spider-Man coming home. Hop, bunu da içtik mi? Güzel. Tamam, biraz safe oynayayım artık. Yine oynayayım. Hala W atıyorum ama. Oo, o alan ne? Tam olarak dostum. Şunu bırakıyorum çünkü armor sıkıntısı, can sıkıntısı çok var. Şöyle oynayacağım. Tamam. Şuradan vurmazlar inşallah. Bu ikisi kapışacak gibi.
Medkit olmaması çok kötü oldu. Sonda kalan iki adam da iyi oyunculardır diye tahmin ediyorum. Bu kostüm, Superman kostümleri beni bir geriyor, yalan yok. Şu can vermiyor değil mi? Shield veriyor bu. Aha. Bandaj. Oğlum oyunun sonunda bandaja mı kaldık lan? Gerçekten ya. Ya alanı verdiği yere bak. Oynayışları kes. Alanı kes. Kendini buraya kapattın ha. Aga be. Mamut pistol alasım geldi. Alacağım. Uhu! İşte bu. O duvarın üstünden atlamayacaksın. O duvarın üstünden atlamayacaksın. <laughs> Peace.